Usta özün indi yakışsan salamatçılıqdır. Yok. Şey Yok. Da ha? ya Yaralsan. Yok. Yara ha taraftasın. Yan çatır. da. mı? Ayağım mı? Kos getirir bu da. Evet. ya. Ben de burada sıkmamışam. Efsane. Evet şeylem çöme eylemiyorlar. Dronlar da tabii çöme eylemiyor. <laughs> yani kızlar eller Ah. Sağ Ah. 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 var. <laughs> ah. Ah. Telefondan Ah. Ah. Biraz Ah. ol.

Haber ver bana testi. Telefonla oynama haber ver. Sattı. <laughs> Ternette görüşürüz. Yani evde görüşeriz inşallah kardeş. Ben sen bak ama inşallah evde görüşeceğiz. <laughs> sağ ol ben al. Kaka bu ay toz bu ne? Ben sen sağ olsun.